Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte Emre ile birlikte e, mo, e, Türkçe Survival'ın Türkçe dedim, lanet olsun. Tamam, Survival'ın ikinci bölümünde birlikteyiz.
Ertuğrul sen sus.
E, hatırlarsanız en son e, Emre'ye Emre maldı. Burada duruyordu.
Sensin lan mal.
Tamam. Evet, devam ediyoruz işte. Hadi.
Senin mala delim.
Ama biz e, ben sadece şurada e, bir şey yapmadık. Şurada sadece şeyleri aldık. E, pişirdik.
Aynen demirleri falan aldık.
Aldık. Tamam. Evet. Bak.
Ertuğrul senin şu anda kasıyor mu?
Yo.
Ben kasıyor.
Senin sen de Leon ya.
Aynen.
Emre!
Ne?
Yok bir şey.
Ne buldun lan?
Yok bir şey yok.
Ne buldun?
Yok bir şey yok.
Diamond Allah!
Yok bir şey Emre ya.
Manyak!
Oha, bayağı var lan.
Ne buldun lan?
Ya altın buldum, altın.
Yemin et.
Vallahi. Altın.
Sen, sen boksun Ertuğrul. Sen boksun.
Oh.
Pislik.
Oh. Emre vurma vurma. Öldürürüm bak ha da şey düşerim. Emre sekiz tane elmasımız var.
Tamam, şuradaki demirleri de kap.
Tamam, kaptım kaptım, hadi gel gidelim. <laughs> sekiz tane elması var.
Ertuğrul benim çok pis kasıyor. Ben buradan gidebilir miyim bilemiyorum.
Neden? Tamam gel, çifte çifte bas çifte. Hadi Emre seni öldürüyorum, gel.
Dur. Arkadaşlar Ertuğrul beni öldürecek. Biz buradan çıkamayacağımız için ben aynı yerde doğacağım.
Ben on Ben ona T P'leneceğim. Ben ona T P'leneceğim.
Tamam öldür.
<laughs> Direkt attım.
Aynen.
Alıyorum eşyalarını.
Allah geceymiş lan.
Aa, time set çek, time set.
Ne? Nasıl yazıyoruz?
Yok bir şey. Yazma, yazmana gerek yok.
Ha tamam yapmışım.
Hiçbir şey bilmiyor arkadaşımız da. Hadi slash T P Acıyız.
Evet.
Geldim. Ne yapıyorsun? Dur vereyim eşyalarını, gel.
Ana! Adam proymuş lan. Ertuğrul gereksizleri bana atıyorsun.
Başka ne vereyim?
Bana demir versene.
Ne, demir mi? Dur eve, ev yapalım bir yere, vereceğim ben sana, merak etme. Ev yapalım.
Bak gel, ben nereye yapacağımızı biliyorum.
Ama bomboş yere gel buraya yapalım işte. Çok güzel.
Ee, burası güzel değil.
Emre sana bak şey yapıyorum, ver. Emre.
Ne?
Gel ağaç kaz sen. Ben evi düzleyeceğim. Aç al.
Bende ağaç var.
Ka- ne kadar var?
Değil.
Ha?
Sende. Sende artık ağaçlar.
altmış tane var ama. Bende altmış tane var ağaç.
Allah düştüm.
Yani bayağı şey gerek. Ağaç gerek bize.
Arkadaşlar
Ya tamam dur. Çok pis kasıyor ya.
sen renderlamayı şu renderları renderlamayı durdur bence.
Ertuğrul domuz öldürmeyi kes.
Olmaz böyle, oynayamazsın bence. Ben direkt asıyor ya.
Bir dakika.
Sen sen kurdun ya server'ı. Renderlamayı kes Emre. Tamam mı? Sonra yaparsın.
Tamam.
Okey.
yüzde on dört oldu ama. Tamam ben ayarlarım sonra. Hayırdır.
O Emre bir tane daha şey buldum.
Aa Ertuğrul kasmayı kesti.
Benim de geçti. Aa, mantar ağacı buldum, gel. Neredesin Emre?
Mantar ağacından ne çıkıyor ki aga?
Mantar. Hadi gel beni de gel. Ağaç kaz ağaç.
Beyin bedava. Ertuğrul deniz kıyısına kuralım evimizi.
Gel. Tamam ağaç kazalım gel. Çok az ağacımız var. Al sana balta. Neredesin?
Buradayım bak.
Al sana ağaç kaz. Ben eve dizeceğim. Bende şey var ya.
Biri sana ok mu attı?
Evet. Yavşak.
Kim attı?
Skeleton. Dur.
Allahu Ekber. Yok kanka, hiç bulaşmayalım biz ona.
Bence de.
Çünkü o karşı tarafta biz gidene kadar hacamat eder bizim.
Kulaklarım acıyor.
Dur lan ben şu Fraps'ı kapatayım, nasıl olsa senden çekiyoruz, dur.
Hmm.
Ondan da kasar.
Arkadaşlar bu arada sırayla çekeceğiz videoları. Sırayla böyle.
Aynen, bir benim ekranımdan izleyeceksiniz, bir ekranından.
Bir de onu. Evet. Şunu biraz şöyle yapalım. Şunu iki, iki blok.
Ertuğrul şöyle kalın kalın ağaçlar var, onlardan kesiyorum.
Ay ladin ağacı kes. Ladin ağacı. Ladin.
Ya bilmiyorum, orman ağacı, orman ağacı kesiyorum.
Tamam kes ya kes. Gel zeminli şeyden yaparız o zaman. Ladinden.
Bak böyle dört tane kalınlıklı bir tane ağaç var.
Tamam tamam kes sen.
Bak karşı taraftayım, görmüşsündür beni.
Emre evimiz küçük olacak. Çok da küçük değil ama.
Ya oğlum villa falan yapalım lan.
Ama ne villası, daha ikinci bölümdeyiz Emre.
Oğlum ben öyle hayalleri büyük olan insan.
Benim odunum bitti.
Hayaller hayatlar misali.
Emre.
Ne?
Evimiz çok şekil olacak. Emre kumda kalsana.
Niye kum kasayım oğlum?
Cam.
He. Bütün ev işini bana bırakıyorsun ha. Aa inek buldum.
Ne evi de ben yapıyorum.
Ertuğrul inek buldum. Öl- öldüreyim mi?
Öldürme. Süt.
Aman Ertuğrul ya. Sütünle ne yapacaksın ineği?
Süreceğim.
Bak möğlüyor. <laughs> Duymuşsan.
Emre.
Bak ne?
Evimizin yanında şey var. Kan kanyon var.
Oo güzel.
O maden girişi yaparız oraya.
Ertuğrul bir tane inek dibime geldi, beni sinir ediyor, ben onu öldürürüm.
Öldürme. Emre ona bunu ona bunu yapma.
Neredesin lan?
Ne yapıyorsun?
Allahu Ekber. Ya Ertuğrul vurma.
Lan ben sadece elle vuruyorum gerizekalı. Tamam odunları at bana.
Dur. Al altmış üç tane.
Çüş. Tamam gel hadi gel.
Gidelim mi?
Gel. Aa yüz on beş abi ya.
Dur. Ben şunu da kasayım gidelim. Kum da kasayım mı lan?
Kas kas. Dur sana şey vereyim gel.
Ne?
Al şunu. Gel.
Ver.
Ondan sonra alırım ha.
He he tamam. Ertuğrul ışınlanma yok lan bir daha.
Neden?
Korkuyorum.
<laughs> Emre evimiz çok şekil olacak Emre.
Kaç tane kum kasayım? Kaç tane kum kasayım?
Hı? altmış dört tane kas. Emre evimiz o kadar şekil olacak ki.
Oha.
Yani bak birisi e, lazin ağacı, birisi meşe odunu, birisi koyu renk odun. Bak çok güzel olacak evimiz.
İyi hadi bakalım.
Emre meşe odunu kas, meşe odunu. Meşe odunu kas.
Ne kazayım ben de bilemedim ki bir o.
Ya şey kas. E, sen e, kazdın ya, bana geldi bloklar. E, ağaçlar.
E.
Ondan kaz. Bak ben buradan, evet biraz önce kazdın değil.
Biraz önce kazdım mı?
Sen bana ilk kazdın ya.
Oğlum ilk çok uzun orası, çok uzak ya.
Lütfen ondan kazman lazım. Yoksa ev çok şey olacak oğlum.
Karşı tarafta orası. Toplama gibi mi?
Evet. Üç farklı şey var ama.
Dördüncüyü de ekleyeyim mi?
Yok yok artık yeter. Şuradan bir tane demir ısladı.
Ladin fidanı ağacı var bir tane.
Ladin değil. Meşe odunu meşe.
Ne taraftaydı onlar?
Bak şu tarafta bak. Gel bana. Ne yapıyorsun?
Ertuğrul bir şey buldum. Ne vuruyorsun lan?
Tamam bak neresi, neresi biliyor musun? Bak bunlar bunlar evet bunlar.
Bak şu mu? Tamam.
Ev nerede? Emre Allah. Kum kazdın mı?
Kazdım.
Kaç tane var?
elli üç.
Biraz daha kaz. Az o.
Daha elli üç tane cam, evin her tarafını cam mı yapacaksın?
Üst katlı yapacağız ya oğlum. Sen villa senin.
Üst kat benim odam.
Hayır benim.
İyi tamam, iki tane yatak koyarız yatarız.
Tamam.
Ama yatakları yan yana koymayalım.
Koyun. Hemen Spidey geçmemiz lazım.
Ne?
Spidey. Çünkü koyun yok etrafta. Değil mi?
Anlamadım ki.
Koyun yok etrafta. Koyun koyun. Koyun yok.
Aynen.
Spidey keseceğiz.
Her her şey var mübarek.
Bir koyun yok.
Aynen. Ertuğrul tavukların yünü hani şey ne işe yarıyor?
Ne?
Yünü.
Yatak yapma ya.
Ben ondan yapamıyorum.
Yemin. Yemin ediyorum beyin yok. Vallahi beyin yok.
Sensin lan beyinsiz.
Sen hiç Minecraft oynadığına emin misin? Bir de biliyorum diye Minecraft.
Ya oynuyoruz işte.
Bir de hardcore çekelim diyor ya.
Oğlum o kadar da sabri değilim ben.
Ya daha koyunun ne işe yaradığını bilmiyorum ya.
Ne?
Daha koyunun ne işe yaradığını bilmiyorum.
Oğlum koyunun ne işe yaradığını biliyorum. Tavuktan hani yün gibi bir şey çıkıyor ya.
Evet.
Ondan yün yapabiliyoruz mu diye soruyorum. Tüy çıkıyor ya.
Tavuklar. Hayır. Tüyden yün mü yapılıyordu?
Ben denemiş. Bilmiyorum ki.
Ama bin tane tüy şey toplanınca şey oluyor tabii ki de, evet. Haklısın.
Ertuğrul sus. Konuştukça batıyorsun.
Bak. Evin çok şekil olacak ha.
Tabii oğlum. Evimiz pro olacak. Ben bir tane ağaç kasıyorum ama.
Emre!
Meşe odun diyor Ertuğrul.
Kaç dakika oldu? Ben kronometre falan tutmadım.
Ben de tutmadım.
Tamam şu evi tamamlayalım. Bitirelim sonra.
Ama beş altı dakika falan oldu.
Ne? Ne altı dakika sonra bayağı oynadık biz.
Evet. Oğlum Ertuğrul.
Efendim.
Demirim bitmek üzere.
Demirin bitmek üzere derken.
Demir şeyin.
Balta mı?
Kazma. Ha, balta mı kazma mı ne yoksa.
Gel T P'len bana, T P'len.
Ne?
Gel T P'len bana.
Nasıl? Ne yap nasıl yapacağım?
Bak slash'ı biliyor musun? Slash. Şu işareti. Ee,
Evet.
slash'ı biliyor musun?
Ya yazı yazmayı açtım.
Tamam slash.
Ee, aynen.
Slash yazdın mı? Ee, bir tane. yedi.
Al bu mu?
Ne yazdı?
E, dur. Slash evet söyle.
Bak T P.
T P. Küçük harfler.
Ee, evet.
E.
Boşluk.
Aynen.
Tab. Orada benim ismim bu. Geliyor mu isimler?
Oyuncu bulunamıyor diyor.
Emre Allah aşkına ya.
Bir dakika. Dur. T P. Senin ismin ne lan?
T P. Ha, Alex'i. Bak şu ismim bak.
Dur. Ee, büyük harf, küçük harfe dikkat edeyim mi?
Emre bekle bir şey yapacağım. Emre öyle bas. Hiç, hiçbir şey yazma. Öyle bas.
Ne? Ö.
Hiçbir şeye basma. Ö.
Slash yapayım mı?
Slash çıktı zaten. Çıkmadı mı slash?
Al slash yaptım. Ö.
Slash. Slash. Aa, ö direkt ö. Öyle slash çıkmadı mı direkt?
Hayır.
Hayır bırak bırak. Yazı yazma şeyini bırak.
Hı, bıraktım.
Tamam öyle bir şey yazmıyor değil mi? Direkt buldum.
Evet yazmıyorum.
Tamam öyle bas.
Ö.
Slash çıktı değil mi?
Evet.
Sonra bak yanına şunu yaz.
Evet T P.
Sonra boşluk.
E.
Tab.
Tab yazıyorum.
Tab yazmayacaksın. Tab tab. Ya tab tuşu bilmiyor musun?
Aynen.
Benim ismimi az yaz benim ismimi.
Yazdım.
Enter'a tıkla.
Geldim.
Oo! Sonunda. Allah'a şükürler olsun, at.
I am
Evimiz güzel olmuş mu?
Ne?
Bak yere bak yere. Üf.
Oo, yer pro olmuş aynen.
Tamam at.
Ne atayım?
Meşe odunlarını at.
Dur.
At hepsini işte.
Nasıl atıyorduk lan? Ha, Q.
Onu direkt at.
Ya dur bir dakika. Al. Al bu da on bir tane lan. Al bu da koyu meşe odunu.
Oha. Oha.
Al bu da kum.
Oha. Yeter Emre yeter. Dur bir tane chest yapalım ya.
Ertuğrul benim belim ağrıdı lan.
Benim de lan.
Dur. Allah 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 Allah. Doldurdum dur. Ah belim. Anneannesiz bel. Ana.
Oha o ne lan? Korktum lan. O neydi lan?
Bir bak olmadı. Dur.
O neydi o neydi?
Dur.
Korktum lan. Hapşuracağım. Bekle. Çok yaşa. Siz de görün. Hemen şunları koyalım. Emre gelene kadar.
Aga ben yere su bardağı koymuştum. Vurma lan bana.
Vurmadım oğlum. Şimdi vurdum ama.
Vurma.
Tamam Emre. Şimdi cam. Aa camlar bende gözükmüyor lan.
Nasıl?
Bak. Çok güzel. Bende şey teşvik var ya. Çok güzel gözüküyor camlar. Sana ne vereyim mi bu teşvik?
Yok ben sevmem.
Çok çok güzel ama.
Ertuğrul şu kum... Ana zombi geliyor.
Em şey gel hayır Emre. Kılıcım var değil misin?
Evet var.
Şey Spidey kal Spidey. Spidey öldür. Yani şey öldür. Neydi adı? Ee, örümcek öldür.
Örümcek.
Ha, hadi. Hadi örümcek avına çıkıyor şimdi. Örümcek avı. Heyo. This örümcek.
Ha.
Patladı. Ay örümcek buldum. Gel buraya.
Bir bok çıkmadı.
Örümceklerden ip çıkar tamam mı? Örümceklerden ip çıkar.
Allahu Ekber. Ertuğrul altınlı altınlı bir tane aga bana saldırmaya başladı.
Efendim. Aha ben on ben ona saldırırım merak etme. Allah! Sen kimsin oğlum?
Allah'ın havayı kürdü tutturamıyor.
Sen kimsin? O benim arkadaşım. Tamam. Spidey.
Seni sikerim, seni sikerim, seni sikerim.
Oğlum Spidey oluyor Spidey. Spidey.
Allahu Ekber.
Hmm. Aa Spidey buldum. Allah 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 Allah. Düştüm lan. Allah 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 Allah. İniyor.
Ertuğrul vuramıyorum.
Spidey düşme.
Ertuğrul çok az canım kaldı.
Aa! Emre çok az canım kaldı. Emre çok az canım kaldı. Emre, Emre, Emre acıyoruz. Emre kaç. Emre vurma.
Allah.
Emre çok bir, bir kalbim var Emre. Emre bir kalbim var. Emre bir kalbim var. Emre bir kalbim var. Emre, Emre, Emre. Vurma. Ama.
Dur domuzu öldürdüm dur.
Domuz hariç her tarafa vuruyor anasını.
Hiç şeyin, hiç şeyin var mı? Neydi adı?
Ne?
İpin.
Yiyecek mi?
İpin ipin.
Yok, ipim yok.
<laughs> Biz nasıl yapacağız yatak?
Yiyecek istiyor mu lan?
Yok var bende var. Oğlum pişir onları, pişir pişir. Pişmeden yeme. Emre cam, cam ye.
Şey yok.
Cam ye dedim lan.
Dur lan şu camları aldım. Şey yap.
Saati bir yaptım Emre.
Ya şu gün sabah yapmayı kes.
Oğlum ölüyoruz lan. Çok güzel. Hardta mı oynuyoruz oğlum biz? Çok zor oyun. Uf, kulaklarım acıyor. Emre bitiriyorum ben videoyu.
Ne?
Bitiriyorum ben videoyu.
Niye bitiriyorsun oğlum?
Abi yeter artık oğlum. Ne kadar oldu?
Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu, yirmi beş dakika falan oldu. Evet arkadaşlar bugün de bu, bugün bu, de bu kadar olsun.
E o zaman.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.